K R T Futbol YouTube kanalından herkese merhabalar. Yaklaşık bir otuz dokuz dakika sonra çok önemli bir karşılaşmaya çıkacağız. Karşımda iki tane Galatasaray efsanesi var. Biri Yeşil Sahaların efsanesi Kerem İnan bizlerle beraber. Diğer tarafta da tribünlerin e, efsanesi Oğuz Altay, Ultra Aslan kurucularından. Abilerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar, hoş bulduk. İyi akşamlar Mustafa, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben gayet iyiyim. Keremciğim nasılsın?
Her şey yolunda Oğuz abi. Haberler sen de tabii stat'tasın.
Ben stat'tayım.
Ee, evet oradan. Ya gelecektim ben maça ama e, yoğunluğumdan dolayı yetişemedim bu akşam. Ee, inşallah sen oradasın. Tam destek takıma.
Tamam.
Atmosfer nasıl Oğuz abi?
E, duyamadım Mustafa.
Atmos, atmosfer nasıl?
Şöyle söyleyeyim sana. Çok klasik olarak. İnanılmaz bir heyecan var. Stat dışındaki bütün taraftarlar, stadın içindeki bütün taraftarlar şu anda kıpır kıpır. Yani şu anda Galatasaray ısınmaya çıktı. E, Muslera zaten sahadaydı, ısınıyordu. Fakat hakikaten bazı günler vardır statlarda.
Hı hı.
Kerem de bunu çok iyi bilir. Daha sahaya çıkmadan o e, enerjiyi alırsınız. Bugün öyle bir enerji var statta.
Evet.
Galatasaray taraftarı kıpır kıpır ve içinde büyük bir enerjiyle maçı bekliyor. Futbolculara tezahüratlar yapıyor. E, Young Boys'a Allah sabır versin gibi görünüyor.
Şimdi tabii e, statta on binlerce seyirci olduğu için, futbol sever olduğu için internete hepsi bağlanıyor. O yüzden Oğuz abinin de zaman zaman sesi kesilebiliyor ama e, onların çok ne Monteiro'nun golleriyle iki sıfır biz geçen maç geriye düştük.
Evet.
Sonrasında Batshuayi girdi. Oyunun seyri tamamen değişti. E, iki iki yakaladık. beş altı dakikalık bir sürede. E, normal şartlarda aslında belki de oyunu koparabilirdik bir yerde. iki sıfırdan iki iki geldiğimiz için. E, son dakikalarda seksen altıncı dakikada Abdülkerim Durmaz'ın, e, özür dilerim Abdülkerim Durmaz, Fenerbahçe efsanesi Abdülkerim Bardakçı'nın bir penaltı, talihsiz bir penaltısıyla e, üç iki mağlup olduk. E, rövanşı alırız diye tahmin ediyoruz. Kalbimiz orada, Rams Park'ta. Nasıl bir e, oyun bekliyorsun Galatasaray'dan?
Mustafa, ben e, bulunduğum yer itibariyle biraz fazla çabuk konuşup e, efsane Kerem'e e, sözü vermek isteyeceğim.
Estağfurullah.
O gerçekten benim için çok değerli.
Evet abi.
Galatasaray tarihinin en Galatasaray tarihinin en büyük iki, iki kupasından bir tanesinin de e, kadrosunda.
Çok teşekkür ederim.
Hatta ikisinde mi Kerem?
İki, ikisinde de, ikisinde de karıştırmayalım Oğuz abi.
Ha, hakkınız öden bu hak,
Ha, e, eyvallah abi.
öde, hakkınız ödenmez. E, bu ülkede bu kupadan başka yok çünkü. Hemen bugüne geçeyim. E, takım kadrolarına baktığım zaman benim görüşüm e, Barış Alper Yılmaz'ın sağ arkada e, oynaması. E, Ziyech'in arkasında. Ben e, Okan Buruk'un ilk on birde maçı kazanmak için neredeyse bütün silahlarını kullandığını, çok iyi bir dizilim içinde olduğunu, özellikle sağ tarafta Kerem'i zaten solda biliyoruz. Sağ tarafta Ziyech'i oynatıp onun sola, soldan içeriye ters ayakla girdiği pozisyonlarda, pozisyonlarda büyük ihtimalle e, Barış Alper'in çıkacağını ve Sara'nın araya bırakacağı toplarla Young Boys kalesinde e, tehlikeli olacağını düşünüyorum. Benim gördüğüm kadro e, bugün sonuç alabilecek bir kadro ve e, Okan Buruk da elindeki bütün malzemeleri buna göre sahaya sürmüş gibi görüyorum. Bilmem Kerem ne der?
Evet Kerem abi, senden de bir ilk on bir değerlendirmesi alalım.
O, aslında Oğuz abi ara satırlarda başlıkları bize verdi. Ee, gerçekten bu akşam hoca bütün kozlarını ilk on birde, yani birçok kozunu sahaya sürüyor. Ama e, artılar eksiler. Oğuz abi tabii şimdi yayına e, stat'tan bağlandığı için oradaki e, net sesi duyamıyorum ben ama şöyle bir durum var. Burada tabii riskleri barındıracak da bir durum var aslında. Hani hem e, belki taraftarın da beklediği bu kadro.
Evet.
Hani e, kazanmak için neredeyse ilk on birde her şeyi yapıyor Okan Hoca. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Ama bu kadroyla, yani bu sistemle daha doğrusu Okan Hoca hiç oynamadı. E, bunu da geçen seneden ve ondan önceki seneden ele alırsak hep Icardi önde Oğuz abi. E, diğer işte kenarlar vesaireler, bir şablonu var Galatasaray'ın. Bu akşam Okan Hoca bu şablonun dışına mı çıkıyor? İlk on bir ama sistem ne gösterecek bize? Saha dizilişi, bunu göreceğiz sahada maç başlarken. Yani bu kadro bize e, bence galibiyeti getirecek ama turu getirecek mi? Bence en önemli olan konu bu. Galibiyet gelecek bu akşam ama gol yemeden atacağımız e, iki fark bize turu getirecek. Ama işte bir farklı galibiyet uzatmaya gidecek. Mühim olan burada dediğim gibi bu kadroyla çıkıp Okan Hoca'nın kafasındaki maçı doksan dakikada bitirmek. Ben bunu anlıyorum bu ilk on birden. Eğer bu ilk on birle yani doksan dakikadan uzatmaya götürmeden maçı bitirmek var. Yani burada hani skoru çok çabuk yakalamak. iki sıfır, üç sıfır. Ee, ondan sonra da oyuncu değişiklikleriyle rakibi tutmak var bana göre. Ama dediğim gibi buradaki önemli olan turu geçmek mi, skor almak mı? Hani burada galibiyet mi önemli, tur mu önemli? Bunu da hep beraber maçın dizilişinde, maçın başında da göreceğiz yani en azından.
Şimdi Oğuz abi, bir tarafta Young Boys'un bu sene yedi resmi maçı var. yedi resmi maçta iki galibiyet, üç mağlubiyet, iki beraberlik almış. Attığı gol sayısı on dokuz. Tabii bunun onu bir kupa karşılaşması. Yani kendisinden çok daha düşük bir takıma on gol atıyor. dokuz golün üçünü yine Galatasaray'a atıyor. E, yedi golde on beş ama Galatasaray'a baktığımızda dört resmi maçı var. iki galibiyet, iki mağlubiyet. Biri zaten e, Süper Kupa karşılaşmasıydı. Diğeri de Young Boys. Totalde on gol yemiş. Yani sekizini Beşiktaş'tan ve Young Boys'dan yemiş. Ama attığı gol sayısı burada çok az. Şimdi Young Boys'a baktığımızda on dokuz atmış, on beş yemiş. Evet, galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, yani mağlubiyeti e, galibiyetten daha fazla ama Galatasaray sadece altı gol atmış. altı gol atıp on gol yemiş. Yani gol yollarında bir sıkıntı mı var diyeceğim. Bunu da aslında Okan Hoca galiba Batshuayi ve Icardi ile birlikte çıkarak mı çözmek istiyor?
Yani e, Batshuayi ve Icardi ile birlikte çıktığınız zaman bütün sorunları çözeceksiniz diye bir durum olmaz. Ama en azından gol bulma noktalarında e, bunu düşünebilmesi, hocanın çift santraforla çıkması çok önemli.
Baskı yaratmak.
E, ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yani Okan Hoca e, elindeki kadroyu e, en iyi şekilde sahaya sürmüş durumda. E, burada Galatasaray'ın özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun sol kanatta oynaması hem e, kanat özelliği olarak çok çabuk e, olması hem de defansına fazlaca yardım edebilen bir oyuncu olmasından dolayı çok önemli. Bakın Galatasaray'ın iki kenarında, e, ön kenarında birinde Kerem, birinde Ziyech oynuyor. Bu oyuncular eğer topla beraber Kerem içe kat eden, Ziyech içe kat eden oyuncular. Arkada Köln bindirmeyi çok seven Barış Alper Yılmaz Galatasaray dönen toplarda Batshuayi'nin e, orta sahadaki Sara'yla e, durumunda ben Galatasaray'ın çıkardığı kadronun çok çok iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum.
Bu kadro evet gol atabilecek, hatta goller atabilecek bir kadro. Belki üç dördü bulacağız ama aynı zamanda e, yine birkaç gol yiyebileceğimiz bir kadro değil mi? Az önce tabii Kerem abi de bahsetmişti aslında bundan.
E, ben sana katılmıyorum. Ya tabii e, görüşler farklıdır. Futbolda bunun için çok e, dünyada sevilir. E, ama şöyle bir gerçek var. Mesela sen Galatasaray'ın bu sene fazla gol bulamadığını söyledin. Doğru. E, belki de Galatasaray'ın dönüş maçı ama Galatasaray'ın, Galatasaray'ın birinci bölgeden iki ve üçe geçişlerinde bu sene sorun oluyor.
dört resmi maçta. Kesinlikle.
Orada mesela Galatasaray'ın ilk sene şampiyon olduğu zaman Oliveira'nın rolü çok büyüktü. E, şimdi orada Sara var. E, Sara'nın Sara gelmeden önce de Galatasaray bunun sıkıntısını çekti. Belki de Galatasaray yavaş yavaş fabrika ayarlarına dönmek için tam çıkış maçı olarak e, olabilecek bir maçta. Ama bir şeye çok dikkat etmek lazım tabii. Yani Galatasaray aldı, aldı.
Kerem, evet.
Donuyor mu? Sesim geliyor mu Mustafa?
Abi biraz evet tabii e, dedim ya, geliyor şu an daha iyi abi.
İnternet.
Tamam. Yani e, Galatasaray'ın arka tarafı da e, güvende e, tutabilmesi lazım. Çünkü orta sahaya kadar çıkan iki de e, stoperiyle birlikte kanat oyuncuları zaten ileri Barış'la Köyün çıkan oyuncular.
Hı hı.
Arka tarafı da e, çok iyi kontrol edebilmesi lazım. Çünkü Young Boys'ta da genç ve çabuk atletik adamlar var. E, bu arada e, e, Young Boys Teknik Direktörü Galatasaray'ın kalemize pek fazla gelebileceğini düşünmüyoruz demiş. Şimdi çok fazla gidecektir. Ciddi şekilde gidecektir. Eğer o kendisi bunu bildiğini daha önceden etüt ettiyse o bence ters manyel yapar, yapmak için böyle bir şey söylemiştir. E tabii çok koşuyorlar ama biraz sonra sahanın içinde neyin olup neyin olamadığını hep beraber
Peki. Ee, Oğuz abi teşekkür ederiz.
göreceğiz. Ama Galatasaray taraftarı
Şimdi bir taraftan tabii atmosfer var. Ee, seni ondan da mahrum etmek istemiyoruz. Diğer taraftan da az evvel bahsettiğim gibi şimdi çok fazla internet kullanan olduğu için statta e, senin de bağlantında ufak tefek e, sorunlar olabiliyor.
Gençler maçını duyduruyor. Bağlamıyor.
Çok teşekkür ederiz. Umarız galibiyet alırız. Yani turu geçen taraf biz oluruz. Sadece galibiyet değil. E, Oğuz abiye de iyi seyirler dileyelim. Güzel, bol gollü, en azından bizim açımızdan iyi bir karşılaşma olur. E, tekrar teşekkürlerimizi iletelim. Kerem abi şimdi e, aslında benzer durumu, benzer soruyu sana da soracağım. Çünkü e, gol yollarında en azından ilk dört maçtan tabii ki bahsediyoruz. Oğuz abinin dediği gibi e, bir e, ölçüm, yani e, kritik bir viraj olabilir. E, bundan sonra işler değişebilir. Yani Galatasaray bu karşılaşmada üç dört gol bulabilir ve sonrasında takım tamamen açılabilir. E, nasıl değerlendiriyorsun çıkan on biri? Az önce aslında biraz bahsettin ama biraz daha e, detaylandıralım istiyorum.
Evet. Ya tabii bu senaryoların hepsi var bu oyunun içinde. Senin de söylediğin gibi fark da gidebilir. Takım farkı da gidebilir ama baktığın zaman sen az önce aslında bize e, bazı veriler verdin. Atılan, yenilen Galatasaray tarafında goller, Young Boys tarafında goller. Ben burada tabii Galatasaray tarafını da e, önemsiyorum.
Hı hı.
Galatasaray'a baktığınız zaman e, lig maçında dört gol atan ve e, Young Boys'a da iki gol atan yaklaşık e, ne yapıyoruz? sekiz golle, e, altı golle, altı golle mücadele eden bir Galatasaray var.
Al. Hı hı. altı gol. Hı hı.
Beşiktaş maçında gol atamadı. Ama şöyle bir sıkıntısı var Galatasaray'ın. dört maçtır da gol yiyor. Doğru muyum? iki ligde yedi, her maçta yedi.
Tabii tabii. Yani on gol, on gol yedi.
İşte Beşiktaş maçı Young Boys'ta koyduğumuz zaman, ligi de koyduğumuz zaman gol yemeden geçirdiği maç yok.
Hı hı.
Evet, demek ki az önce senin söylediğin, evet Galatasaray gol az atsa da atıyor. Netice itibariyle e, yayından düştük ama ben mi düştüm?
Dinliyorum abi.
Net, netice itibariyle Galatasaray'ın e, oyununa baktığımız zaman yani galip gelmek için ligde dört tane gol attı, iki bir kazandı ama her, her maçta gol yiyor. Problemi aslında şurada.
Hı hı.
Galatasaray, biz az önce ben bunu söylemeye çalıştım. Galatasaray bu akşam skoru bulacak. Gol ve golleri atacak. Buradan yana hiçbir problem olmayacak. Ama Oğuz abinin bize atmosferden verdiği şu. Taraftarın müthiş bir itici gücüyle evet Galatasaray bu akşam gol ve goller bulacak.
Evet.
Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ama aması var bu işin. Ee, yerse ki her maç gol yiyor, bu akşam da gol yerse bunu nerede tolere edecek Galatasaray? Bir gol yerse üç gol atması lazım. İşte e, oyunun gidişatına göre turu atlamak için bahsediyorum. Yani doksan dakika içinde neler ol- olabileceğini konuşuyorum. Bu anlamda e, Galatasaray'ın bu akşam gol atmada problemi olmayacak çıkan kadroda, ama bence en büyük sıkıntısı defansif. E, burada bir değişiklikler var. E, Okan Hoca defans bölgesinde sanırım.
Hı hı.
E, ona vaktimiz var mı tam olarak bilmiyorum ama e, sanırım Bardakçı'yı oynatmıyor.
Tabii tabii girebiliriz abi. Hı hı.
Stoper'de Kaan herhalde orada.
O zaten kırmızı kırmızı kart cezalısı olduğu için e, oynayamayacak.
Yok hani oynatmıyor derken eksik, eksiklik ve cezalıdan bahsediyorum.
Evet. Ka- hı hı.
Oynatmıyor derken Okan Hoca o mecburi mecburi bir değişiklikten bahsediyorum.
Tabii tabii.
Belki o aşı bu akşam Kaan üzerinde, Sanchez'in sakatlığı var.
Davinson Sanchez. Hı hı.
E, Kaan üzerinde tutacak o aşı. Barış'ı sağ beke çekecek.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle orada aslında şunu yapmak isteyecek Okan Hoca. Bütün e, ön tarafta baskıyı kurarak defansta iki kişi işte e, bırakarak kenarları da orta sahaya çıkartamak, çıkartarak iki beş üçlü gibi, yani orada Batshuayi e, prese daha çok e, Icardi'nin yapmadığı baskıyı yapacak diye düşünüyorum. Yani Galatasaray kadrosu Okan Hoca ilk on birde e, maçı koparmak istiyor. Dediğim gibi eğer ki defansif zafiyetimiz bu akşam ortaya çıkmazsa, gol yemezsek bu maçtan net iki üç sıfır, dört sıfır e, skorla ayrılabiliriz. Ama gol yersek oyunun içinde geri duruma düşersek veya bir sıfır öndeyken bir bir olursa oyun şablonu, taraftarın etkisi mutlaka değişecektir diye düşünüyorum.
Oğuz abi sesin galiba kapalı ama sesini açarsan tekrar geldin, gayet şu an görüntün iyi en azından. Ee, ses kapalı galiba şu anda. E şimdi şöyle bir durum var. Tabii Kerem abi de bahsetti. üç ya da dört sıfır e, ya da farklı kazanma şansımız elbette var. E, çıkan on birden bunu görüyoruz. Ama e, ilk maç özelinde bakarsak e, yani daha en azından kapalı, şu anki kadroya bakarsak daha kapalı bir ilk, on, e, ilk on birde en azından. E, Şimdi Young Boys'un da açıkları nasıl değerlendirdiğini görüyoruz aslında. En azından ilk maç özelinde. E şimdi böyle bir açık yakalarlarsa ilk yirmi dakika ya da yarım saat Galatasaray bir gol yerse e, düşer mi yoksa toparlaması çok daha hızlı olur mu?
Şimdi Mustafa, e, sen ikidir e, benzer soru soruyorsun. Doğru. Bu işin içerisinde bir sıfır geriye düşmek de var tabii ki. Yani e, ama Galatasaray'ın bu çıkarmış olduğu ofansif gücü yüksek kadronun arka tarafı kendi defansını, yani orta sahayla kendi kalecisi Muslera arasındaki geniş alanı sonuna kadar bırakacağı anlamına gelmez.
Hı hı.
Dikkat ederseniz Galatasaray'ın çıkardığı oyuncular eğer bugün maça motive olmuşlarsa, e, maça kendilerini vereceklerse ki tam maçı yani, ben e, pozisyon verse bile Galatasaray goller bulacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Hı hı.
Çünkü bunu
O, Oğuz abi
Benim aklımdan
yapabilecek
aynı aynı fikirdeyiz.
geçen skor dört iki bu arada.
O skorlara daha gitme Mustafa.
Aklımdan geçen, içimden geçen skor dört iki bu arada.
Skorlara daha gitme. Ben Oğuz abiye şöyle katılıyorum. Şimdi o taraftarın az önceki o
Mustafa'cığım sen e, Mustafa'cığım sen tahminlerde mi bulunuyorsun, temennilerde mi bulunuyorsun?
O
Ben çok anlayamadım.
Dedim ya, aklımdan da kalbimden de geçen dört iki abi.
Galatasaray'ın kazanması
Bu şu an,
ben ona
değil mi?
şu an tabii ki kesinlikle.
ben ona geçen maç ben ona geçen maç skor vermiştim.
Yani gol, gol yiyeceğiz ama en az iki kat. Evet, Kerem abi skor vermişti. iki iki demişti. Ee, son dakikalarda o talihsiz penaltıdan dolayı zaten maçı kaybettik.
Evet.
Ee, ama kalbimden aklımdan geçen tabii ki dokuz yüz elli milyon liralık bir maçtan bahsediyoruz çünkü.
O, Oğuz abi evet Oğuz abi statta Şampiyonlar Ligi giriş maçı bu. Herkes için çok kritik bir maç. Burada o taraftarın itici gücünü takım arkasına alması için Okan Hoca alması için yani on dakika on beş dakika içinde bizim gol bulmamız lazım. Eğer ki biz bu golü on dakika içinde bulabilirsek o taraftar gerçekten o Young Boys'a o sahayı zaten şu an başladılar. Oğuz abi onları bize söylüyor az önce.
Hı hı.
Onu zaten veriyor taraftar ama eğer ki bir sıfır öne geçersek, çabuk gol bulursak onun arkası gelecektir. Benim onda bir şüphem yok yani bunu söylemek istiyorum.
Kesinlikle. Şimdi Oğuz abi bana biraz şey yapıyor ama tak tak tak.
Kerem, Kerem pardon.
Buyur abi. <laughs> Buyur abi.
Ben Mustafa'ya takılıyorum da Mustafa ile bütün yayınlarda böyle takılıyoruz birbirimize. Ee, Kerem şunu hissedebiliyor musun? Galatasaray bir sıfır öne geçerse bu stat Young Boys'un üstüne çökmez mi burada?
<laughs> Az önce onu söyledim.
Perişan eder abi bu arada.
Az önce onu söyledim. Zaten başladı taraftar orada. Yani gerçekten oradan çıkış kolay değil.
Evet.
Şimdi bu maçı onlar kendi sahalarında suni içimdeki gibi atmosferi bekliyorlar ama öyle bir atmosfer yok. Burada yüzde bin beş yüz dönen bir atmosfer var onlara karşı. Ya biz bunu buradan hissedebiliyoruz. Dediğim gibi hani bu akşam gerçekten taraftarın muhteşemliğini e, senin orada verdiğin ve az önce gelen seslerden zaten duyabiliriz ve Galatasaray taraftarı bunu her zaman yapıyor. Stat hınca hınç dolu.
Kerem,
Bundan yani bu bu kadronun arkasında taraftar. Zaten taraftarın istediği buydu. Okan Hoca da bu kadroyu sahaya sürüyor şu an ilk on birde özellikle. Hani dediğim gibi maçın başında gol bulursak, bir sıfır öne geçersek atmosfer çok değişir orada.
Kerem bazen
Evet Oğuz abi.
Kerem bir şey söyleyeceğim. Hani bazen e, sen de saha, saha içinde çok da bulunduğun için bazen biraz önce söyledim, tekrara düşmesin. Stada gittiğin zaman stat dışında da stadın içine girince de bir atmosfer vardır. Burada böyle bir elektrik vardır. Bugün Galatasaray taraftarında öyle güzel bir elektrik ve e, güç var ki bunu sahaya o kadar güzel aksettirebiliyorlar ki daha futbolcular ısınırken olabilen bir şey bu. E, ben bunun Galatasaray'ın futbolcularıyla taraftarının bütünleşip de maç kaybettiğini pek görmedim açıkçası.
Katılıyorum sana Oğuz abi.
Rams Park'tan,
İnşallah
Ama bu futbol.
Rams Park'tan çıkmak zaten
dediğimiz öyle olur.
Bu futbol yani bunun içinde çok değişik şeyler var.
kolay değil abi.
yirmi beş metreden bir tane vurur girer, bir kontratak yakalar girer. Ama ben kendi adıma söylüyorum, Galatasaray bir sıfır geriye bile düşse değil. Galatasaray bir sıfır geriye de düşse ben ümidimi bu maçtan asla kesmem.
Peki Oğuz abi teşekkür ederiz. E, yirmi dakika var.
Ben zor şartlar altında burada yayın yapıyorum. Sürekli kesiliyor. Sizin seslerinizi
Ta-
Evet.
duymakta zorlanıyorum. Özür dileyerek müsaade isteyebilir miyim? Kerem zaten tamamlayacaktır geri kalanı.
Tabii.
Orada efsane var. Ben yani gerekeni
Tabii.
Eyvallah abi.
yapar.
Estağfurullah abi. Teşekkür ederim Oğuz abi.
Teşekkür ederiz abi. İyi seyirler diliyoruz. E, turu almadan gelme diyelim o zaman sana da.
İnşallah.
E, Kerem abi şimdi bugün tabii aslında bizim gün içinde beklediğimiz bir on bir açıklandı. Şöyle ilk on bir. E, Barış'ın evet sağ kanatta olup olmayacağı, sağ bekte olup olmayacağını çok belki de öngöremedik ama Batshuayi ve Icardi, yani dört dört iki olabilir, e, diğer formüller olabilir ama Batshuayi ve Icardi'nin aynı anda sahada olacağını herhalde birçoğumuz tahmin ediyorduk. Şimdi e, olası üç ya da dört ya da belki de beş farklı galibiyette biz Okan Hoca'dan e, Batshuayi ve Icardi'yi birçok maçta e, beraber görebilir miyiz sence? Böyle bir karar görebilir miyiz? Yoksa bu maça özel mi kalır sence?
Vallahi önce şunu şunu söyleyeyim öncelikle. Ben beklemiyordum. Hani sen söyledin ya biz kadroyu muhtemel kadroyu böyle veriyorduk, bekliyorduk diye ama ben Batshuayi Icardi ikilisini beklemiyordum.
Hı hı.
Ee, en azından belki ikinci kırk beş dakika maçın durumuna göre Batshuayi'yi bekliyordum. Ha, Batshuayi bu formayı aldı mı?
Hı hı.
Evet, bu akşam gerçekten aldı. Son Hatay maçı ve e, işte geçen haftaki maçtaki Okan Hoca'yı hani ipten alma demeyelim ama önemli yerden döndüler.
altı, altı golü var abi. Üçü Batshuayi'nin zaten.
İşte e, bir tanesini üç puan yazdırdı. Yani Batshuayi'nin e, transferini aslında burada ne kadar önemli orada ortaya çıkıyor. Bu akşam da biz bunu görebiliriz.
Kesinlikle.
Ya Batshuayi bu akşam şu formatta oynayacak mutlaka. Icardi'nin baskı pres yapmadığı yerde daha çok koşarak daha çok arka tarafta e, Icardi'nin gelmediği yerleri kapatacağını düşünüyorum.
Hı hı. Yıpratacak biraz.
Yani bu onu, onu zaten Okan Hoca e, yaptı. Burada tabii ki Ziyech'in e, rolü bana göre önemli. O yirmi beş metre dedi Oğuz abi hani gol yerisi, ben Ziyech'ten bir yirmi beş metre bekliyorum.
Hı hı.
yirmi beş metreden bir gol atmasını bekliyorum. Çünkü şöyle bir oyun olacak. Yani bunu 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 görelim Mustafa.
İnşallah, inşallah.
Rakip kapanacak. Siz bu kapanan defansı ya kenarlardan açacaksınız ya Hacı gibi işte o dönem bizim dönemimizdeki gibi şutla açabilirsiniz.
Hı hı.
Burada kim en iyi şutörünüz? Ziyech. Şimdi baktığınız zaman takıma. Şimdi bunu kullanmak lazım ama
Duran toplar da çok çok önemli Ziyech'ten dolayı.
kesinlikle kesinlikle her duran top çok kritik, kornerde dahil buna, frikiklerde dahil. Bunu doğru kullanması lazım Galatasaray takımının. Evet, farklı bir on birle çıkıyor. Düşündüğümüz belki stratejiyle çıkmıyor Okan Hoca.
Hı hı.
Galibiyete çok ihtiyacı var. Turu geçmeye çok ihtiyacı var. Bakın Okan Hoca'nın değil, Galatasaray kulübünün çok ihtiyacı var ekonomik olarak. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Okan Hoca'nın zaten iki senedir takıma verdiği şampiyonluk çok önemliydi. Ama diğer taraftan şu an geldiğimiz noktada e, eğer ki Şampiyonlar Ligi'ne katılamazsa Galatasaray bu akşam ciddi bir ekonomik krizle bekliyor Galatasaray'ı. O da niye? Onun da bir soru işareti.
Şimdi abi, evet.
Onu da bilmiyoruz.
Az önce de bahsettiğim gibi yani dokuz yüz elli milyon liralık maç. Şimdi bu Günay'ın parmaklarının ucuyla dokunduğu e, pozisyon da buna dahil edilebilir.
Evet. Dahil.
Batshuayi'nin girer girmez attığı gol, ikinci gol de dahil olabilir.
E, kaybedilirse belki, e, geçen maçın maalesef yani performans düşüklüğü tabii zaman zaman olabilir. Defans oyuncusu, orta saha oyuncusu fark etmiyor ama Abdülkerim'in formsuzluğu belki eleştirilecektir. E, ama Galatasaray taraftarı mutlaka yine de sahip çıkacaktır. Senin bahsettiğin durum biraz kritik. Yani son birkaç dakika daha konuşalım istiyorum. Çünkü maça, e, on yedi on sekiz dakikalık bir süre var.
Evet.
E, yani ekonomik kriz neden var Galatasaray'da?
Bakalım.
Belki bu birkaç dakikada konuşulacak bir konu değil ama yani dokuz yüz elli milyon lira evet çok inanılmaz bir para. Yani belki de Süper Lig'de iki üç şampiyonlukta alabileceğin bir paradan bahsediyoruz.
Fazlasında, fazlası.
Maalesef yayın gelirleri düştüğü için. Ee, neden bu kadar ihtiyacı var Galatasaray'ın ya da diğer kulüplerin de diyebiliriz ama tabii bugün Galatasaray maçı olduğu için onu konuşmak lazım.
Galatasaray ve hemen kısaca cevap verelim. Galatasaray ve diğer kulüpler iyi yönetilmiyor. Ekonomik olarak yönetimde, e, yönetimsel olarak ekonomimize çok ciddi bir e, sıkıntı veriyor bunlar. Onun için iyi yönetilmiyor. Yani bunu net bir şekilde söyleyelim. Dediğim gibi maça çok az var. Bu konu uzun bir konu ama şu anki gelinen noktada iyi yönetilmemesi sebebiyle Galatasaray'ın bu paraya ihtiyacı var.
Hı hı.
Belki bu parayla da iyi yönetilmeyecek ama onu ayrıyetten konuşuruz. Ama bu akşam e, senin de söylediğin gibi işte diğer bireysel oyuncular ama bu akşam çok önemli. Yani geçmiş maç üç iki, iki ikiden üç ikiye geldi.
Hı hı.
Evet, Günay orada üç sıfırı kurtardı. Müthiş bir dokunuş. E, direkten Muslera'nın kötü performansı.
Kesinlikle evet.
E, bakıyorsunuz işte Batshuayi'nin müthiş performansı girdikten sonra. Yani oyunun geneline baktığınız zaman e, bu akşam eğer ki Galatasaray turu geçecekse gene Muslera'nın kurtarışlarıyla geçecek. Gene Muslera'nın bu akşam taraftara gene affettirme demeyelim. Muslera zaten e, yaptıklarıyla kendini kanıtlamış bir oyuncu.
Onun kredisi çok fazla kesinlikle.
Çok fazla. Ama bu akşam futbolda dün yoktur Mustafa. Bitmiştir. İşte Oğuz abi ne söylüyor? Siz diyor çok önemli kupalarda. İşte o dünlerde kaldı, iki binlerde kaldı. Bugün iki bin yirmi beşi konuşuyoruz. iki bin yirmi dörtteyiz ama
Ama bi-, biz hayır işte biz hala abi iki bini konuşuyoruz. Bundan birkaç gün önce, e, yirmi dördüncü yıl oldu Süper Kupa, e, zaferi.
üzgünüz. Sevinçliyiz, üzgünüz. Süper Kupa.
E, onda, onun için de seni ayrıca tebrik ederim tekrar. Yani, e, Oğuz abinin de bahsettiği gibi Türkiye topraklarına, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına gelen, e, futbol anlamında en önemli kupalardan bahsediyoruz.
Teşekkür ederim.
İki ayrı kupadan. E, yirmi dört yıldır alamıyoruz. Hasretiz. Umarız ki diğer takımlarımızda, Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi belki biraz daha uzak bir ihtimal şu anki durumda en azından ama, e, UEFA, Konferans Ligi, Avrupa Kupası olsun da hangisi olursa olsun düşüncesindeyiz artık.
Kesinlikle.
İhtiyacımız var. Deşarj olmamız lazım yani biraz. Çünkü, e, çeyrek asır geçti neredeyse üstünden. Seni bir kez daha o kadroda olduğun için ve başarın için, katkılar için, e, tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum kendi adıma abi.
Teşekkür, teşekkür ederim.
E, nasıl bir skor bekliyorsun diye sormak istiyorum.
<laughs> Kritik soru.
iki iki. Evet, biraz evet.
Kritik soru. Ya tabii geçen hafta o skoru verirken oyun ve saha atmosferde bu akşamki yani bu kadroya baktığımız zaman ben Galatasaray'ın ikiden fazla gol atacağını söyleyeceğim. Yani skor olarak rakibin çünkü gerçekten kestiremiyorum.
Hı hı.
Muslera performansı, defans performansını hani bunu kestiremiyorum bu akşam ama Galatasaray'ın e, bol gol atacağını iki ve üstünde üç, üç, dört yani bunu tam olarak söyleyeceğim ama dediğim gibi rakip eğer gol bulmazsa Galatasaray üç sıfırla bu turu geçecektir ama ben de rakibin de gol atacağını düşünerek üç bir diyorum. Gene skor vermiş olalım.
Peki Aslanlar, on bir Aslan en azından sonrasında girecek. E, yine diğer futbolculara da başarılar dileyelim. E, bu galibiyete, bu tura kesinlikle ihtiyacımız var. Yani biz Manchester City'yi, Paris Saint-Germain'i, Real Madrid'i Türkiye'de görmek istiyoruz. E, diğer takımlar bizden daha alt takımlar olarak görüyoruz en azından. UEFA Avrupa Ligi'nde de evet önemli takımlar var ama e, biz bu devleri görmek istiyoruz. Onlarla yarışmak istiyoruz. Kaybedecek olsak da bu topraklara gelsinler. E, Türkiye'yi bir görsünler, atmosferi tekrar tekrar tatsınlar istiyoruz. Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık. E, maç sonrasında dinliyorum abi.
Ben Ben teşekkür ederim. Çok keyifli programlar yapıyoruz burada seninle maç öncesinde. Ee, umarız ki Galatasaray'a bu akşam e, pozitif anlamda senin de söylediğin gibi o takımların Şampiyonlar Ligi müziğini istiyoruz.
Hı hı.
Bu işin toplamı Şampiyonlar Ligi müziği.
Evet, evet.
Evet, biz o müziği burada dinlemek istiyoruz. Umarız ki Galatasaray bu akşam hem Türk futbolunun hem Galatasaray'ın buna çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Ee, konuşmanın başından beri söylediğimiz gibi ekonomik olarak madden manen de bu e, futbolda buna ihtiyaç var. Şampiyonlar Ligi'ni oynamasını istiyoruz Galatasaray'ın. Rakip de rahatlıkla yenebileceği rakip. Umarız ki e, düşüncelerimiz de sahaya yansır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki, e, şöyle hemen yayın sonrası e, maç saatimizde söyleyelim, yayın saatimizde söyleyelim. Eğer Kerem abinin de dediği gibi, Oğuz abinin de dediği gibi e, direkt olarak hiç uzatmaya gitmeden galip gelirsek saat on iki çeyrekte, e, çift sıfır, e, on beşte e, burada olacağız. Uzatmalara giderse yayın saatimiz biraz daha ertelenecek. K R T Futbol YouTube kanalına, TikTok, Twitter ve Instagram hesabına da abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın diyelim. Kerem abi ağzına sağlık. E, güzel bir futbol olsun.
Eyvallah.
Bizim turu geçtiğimiz bir futbol olsun diyelim.
İnşallah.
E, hoşça kalın diyelim.
Turu geçecek, turu geçecek skoru almak için başarılar dileyelim.
İyi seyirler. Teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.